Evet arkadaşlar. Valla Filistin bayrakları da var. Evet arkadaşlar. Good idea. Turkish language. <laughs> Turn off your TV and turn on your brain. Kapatın televizyonu, açın beyninizi. Bu kadar basit ya. Simple. Simple is that.
Simple is that.
Yeah.
Throw away TV and that and you free.
That's it. Yeah. Arkadaşımız da aynı fikirde. Television, you know. Every day COVID, COVID, COVID.
Oh yeah, brainwash.
We fed up ya.
Yeah.
We fed up.
Enough, enough, too much, too much, enough.
What about others? Ha. Look. Bakın arkadaşlar, bak herkes şeyle dolaşıyor. Herkesin kafası televizyon. Bu kadar basit ya. Kapatın şu televizyonları ya. Bakın arkadaşlar. Stop the lies diyor. Durdurun diyor şu yalanları bak. Yalanları durdurun diyor artık bak. Yani bu kadar basit ya. Stop the lies diyor ya. Evet. Bağırıyorlar. Bu arada 5G karşıtlığı da var. Şöyle. Mesela şurada da şey yazıyor. Medyadan uzak durun diyor. Yalanlardan ve devletin, hükümetlerin yalanlarından uzak durun diyor. Medyadan.